Evet, selam. Bugün 26 Ocak ve muhtemelen EA FC'deki en büyük gün. Paketlerin içinde olabilecek en iyi oyuncular var oyunun olduğu süreye göre. Ve sezonun takımına kadar da bu kadar iyi olmayacak. Muhtemelen bugün. Sanıyorum Team of the Year'a giremeyen ama hak eden oyuncular da geldi bugün. Onlara da kart veriyorlar. Mansiyonlar. Hem onlar hem ikonlar şu an paketlerdeyse paket açmak için en iyi zaman. Varsa paketiniz yollayın. Mağazadan paket almak istiyorsanız bugün alın. Bir şey denk getirebilirsiniz ama maalesef Electronic Arts şeyi düşürüyor. O onaylandı. Ne onun adı? Şey oranlarını, paket oranlarını. Burada Jota vardı. Yeni bir şey yok. Jota'nızı alabiliyorsunuz. Eskiyi tuttuysanız eğer ki tutmadık çoğumuz. Yeni görev gelmiş. Bunu yapmanız iyi olur. Yıla bakış. Bir Arsenal'li hanımefendi veriyor. Sol bek. Fena bir kart gibi görünmüyor. Rapid'i var. Pas özellikleri var. Bir iki savunma özelliği var. Touch var. <laughs> Ortalama bir kart yani her şeyi yapabilecek. İyi staminası. Tatlı bir kart. Güzel olmuş. 1000 XP de veriyor. Burayı yaparsınız zaten. Ona göre takım kurup draft'ı bitirmediyseniz bitirin. Hafta sonu ligi. Günlük oyun aynı. Gerisi aynı zaten. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Tamam. Yeni görev gelmiş ama onu bir yandan oynarken yapmaya çalışırsınız. Gelişimler. Cut Inside, Legendary Comeback bunlar vardı. Bunlar vardı. Gelmiş yeni bir şey. Aa, bir kartı mansiyon yapıyor öyle mi? Kimler girebiliyor? Sterling. Bende burada kimse yok. Ne veriyor? Aşırttırma, artı 4 şut, artı dribbling, hız, fizik. İyi, bedava güzel bir Evolution. Güzel şeyler oluyormuş sokunca. Tamam. Yani ortalama küçük bir tabii gelişim ama bedava olduğu için pek söylenmiyoruz. Tamam. Evet. Aa. Kvara gelmiş. Resmi falan da komik. Technical vermişler. Incisive, ayak içi plase, Flyer, Trivela, 5 yıldız, 5 yıldız, medium medium. Nasıl hissedilir bilmiyorum medium medium açıkçası. Atakta özellikle. Oynayıp görmek gerek. Camda iyi olduğunu biliyorum medium medium'un da aşağı yukarı. Ama yani iyi derken. Eh işte ama kanatta emin değilim. Denemek lazım.
Muhtemelen Dinamo basarsınız buna. Dengesini artırmak için. Driblingleri de beraber. Şutu da olduğu ile kullanırsınız. Teknik bir kanat oyuncunuz olur. Bence çok da keyifli zaten. 5 yıldız 5 yıldız. Fiyatına bakalım ama. 85-86 pahalı bu ya bu kart için bence. Kvara iyi ama bu kadar da iyi mi? Bu 400K falan mı? 400-500. Emin değilim. Ya, iyi olduğunu düşünmüyorum. Ok bu kadardı. Yani bu kadar iyi challenge'lar varken, kadro kurma görevleri varken bu biraz pahalı geldi bana. Neyse bakacağız. Kvara bence pahalı olmuş ilk izlenimim. Bunu lütfen yapın. Tekrar beraber yapalım. Durdurun videoyu hemen. Yollayın buraya birini. Hiç beklemeden. Hasta oldum ben de biraz. Burnum <laughs> tıkalı konuşuyorum. Anlıyorsunuzdur inşallah. Ah. Tamam. Welbeck, Diatta. Yeni upgrade gelmiş. Değil mi? Oo, oh, oh, oh. Şuna, neyse şuna bir bakalım da. 86 üstü oyuncu veren bize ne istiyor? 85 istiyor. Arkadaşlar değmez. Yapmayın. Çok kazık bir SBC bu. Direkt söyleyebiliyorum. 85 üstü 3 savunmacı. Öf. Değer mi ya? Değmez buna da. Bu da iyi değil. Bakın burada hayatımızı kurtaracak pick burada. 80 üstü player pick. Nihayet. Nihayet geldi. Hadi bir tane yapalım. En sevdiğim şey. SBC geri döndü. Bir tane mi nadir istiyordu? Emin değilim. <coughs> Ay. <clears throat> Pardon. Oh be, bir nadir veriyoruz. 80 üstü oyuncu alıyoruz. Mis gibi değil mi? Hem de pick yani. Normalden daha fazla şansımız burada. Bundan bir sürü yapacağız arkadaşlar. Böyle böyle. Ah, bedavadan 83'üm oldu. Çok iyi. Başka. 80 üstü 20. Bu da yeni. 83-85 biri Team of the Week. Değeceğini düşünmüyorum bunun. Ama yok, bu fena değil gibiymiş. Çünkü buraya 11, buraya 11 oyuncu verdiniz. Bu 85, bu 83. Çok büyük ihtimalle verdiğiniz geri alamayacaksınız ama Team of the Week de istiyor çünkü. Bu da ortalamanın altında bence. Öyle görünüyor. Kumar zaten. Şu anki paketlerin kazık olması normal çünkü kolay kolay istemiyorlar tabii şey yapmamızı. Haftanın takımına sahip olmamızı. Ne haftanın takımı? Yılın takımı. Ne sahip olmamızı istemiyorlar. Başka da bir şey görmedim. Güzel upgrade pick gelmiş. Oh be, oh sonunda. Mağazaya bakalım. Mağazada 30 coin'lik gelmemiş arkadaşlar maalesef. Buraya 600K'lık gelmiş ama. Para sömürmeyi bilirsiniz. FIFA Points sömürmeyi bilirsiniz. Klasik paketler. Preview ben yapmışım. Peki. Şimdi şeye bakmak lazım. İkonlar da geldi mi paketlere? Gelmemiş. İkonlar kalktı o zaman. Tüh, onlar da olsa. <laughs> Gözüm doymuyor arkadaşlar. Ay, ikonlar da olsaydı falan. Sanki çıkacakmış gibi bir yere falan. Neyse, bu takım iyi bir takım zaten. Şimdi bakalım onlara da. Şuradan bakabilir miyim? Kimler var? Musiala, Vini, of. Zaten olan oyuncular tabii. Bir tık sıkıcı olabilir ama hepsi çok iyi ya. Kim Min-jae, Trent, Olga. Onlar da iyi. Bakalım hemen. Şuradan. Ne diye geçiyor? Team of the Honorable Mentions. Tamam. Kane. Kane'e first touch ve power shot vermişler. Çok da iyi yapmışlar. 4 yıldız skill de vermişler ve Kane canavar gibi olmuş arkadaşlar. Bu kart çok iyi oynayacak. Emin olabilirsiniz. Buna engine basacaklar muhtemelen. Hızı pek olmayacak ama engine ya da katalizör. Ama çok iyi oynayacağına emin ol. Oh bak, şut şeyleri de vermişler. Kane'in yoktu. Plase, aşırtma, incisive pas, uzun pası var. Çok iyi pasör bir şey bu. Forvet bu. Çok iyi oynayacak. Salah'a flair vermişler. Çok gereksiz bir oyun tarzı bence. Plasesi duruyor. Rapid Trivela'sı duruyor. Salah Salah zaten biliyorsunuz. Bu kart canavar olmuş. Aa, weak foot'unu artırmışlar ama. Çok büyük bir olay bu. Weak foot'unun 4'e yükselmesi bayağı iyi olmuş yani. Diani'ye whipped pass vermişler. Bu kart çok iyi bir karttı bu arada. Thunderstruck hali. Bunun üstüne bir de whipped pass vermişler. Çok iyi olmuş. Fiziği var. İşte incisive'i var. Plasesi var. Canavar canavar. Evet, pahalılara geldik. Fotoğrafı güzel olmuş Vinicius'un. Ve pahalı bu arada. Oo. CF de oynayabiliyor. ST de oynayabiliyor. Ona yeni dikkat ettim. Çok iyi bir gelişim bu. Bunun için. Yüksek yüksek. Trickster bu arada eğlence faktörü tamamen. Ya işe de yarıyor da genelde eğlence ama Vinicius tabii çok çevik olduğu için Vinicius'a çok yakışır Trickster. Evet, güzel olmuş. Zaten iyi bir karttı yani. Güzeli çirkini yok da. Bernardo. Bernardo ucuz olacaktır diye tahmin ediyorum ama 3 yıldız weak foot'unu artırmışlar. Çok iyi. 4 olmuş. Sol bek oynayabiliyor. Oha. <laughs> O ilginç bayağı. Defansı var bu arada.
Evet, buna avcı basılır muhtemelen. Cam oynatılır. Yani sol bek. Sol bek başlatılabiliyor olması takım kurmakta ilginç fikirler çıkarmanıza yardımcı olabilir. Musiala. Musiala technical sadece. Başka bir şey vermiş. Anticipate mi? Orta saha oynaması için bu oyun tarzını vermişler. İyi. Şey oynayabilir. CM ama atağa çıkan CM o oynayabilir rahatça. Çok da iyi olur yani. 5 yıldız skill'i vardı. Medium medium. Ederson kalecilere çok bakmaya gerek yok. Valverde'ye Rapid vermişler. Relentless vermişler. Üf, bu kart 1 milyonun üstünde olacak muhtemelen. Çeviklik denge yok ama onun dışındaki her şeyi telafi ediyor zaten. 90 hızı var bir orta saha olarak. Sağ kanat oynayabiliyor. Valverde canavar. Relentless ve Rapid var. Kim Min-jae'ye Aerial vermişler. Hava topu hakimiyeti. Bence defansif bir trade verseler daha iyi olurmuş ama da Kim Min-jae kartı çok iyi görünüyor. Gölge basıyorsunuz buna. Çevikliği dengesi bile var yani bir stoper için gayet iyi. Hani çok hantal hissetmeyecektir bence. Boyuna göre o bayağı iyi görünüyor. Başka? Kvara'ya bakmıştık. Olga'ya bakalım. Bu. Oo! Çok iyi bir kart değil mi bu? Tekniğine bakın. Dribbling'i, pası iyi. Relentless'ı var. Buna muhtemelen kesici mi basıyorsunuz? Yok, gölge daha iyi sanırım. Çünkü şeyin artması lazım top kesmesinin. Gölge basıyorsunuz ve canavar gibi bekiniz oluyor gene. Kısa ama skill'i 4 müydü hatırlamıyorum. Olga da iyi bir kart olmuş. Trent'e bakalım. Trent yavaş arkada. Au, ama orta saha oynayabiliyor. Çok iyi. 4 yıldız 4 yıldız yapmışlar. Bütün yıldızları artırmışlar kartlardaki. Bunu libero oynatırsınız sanırım ya. Kesici basarsınız, libero oynatırsınız diye düşünüyorum. Ama emin değilim. Bütün pas şeyleri var. Anticipate var. Topu rahat çalıyor. Rakun. Jockey var. Güzel bir libero kartı olmuş gibi sanki. Böyle iki libero'lu bir takımda bir libero çok iyi oynar zaten. Öyle düşünüyorum. Bence CM oynamaz çünkü çeviklik denge bu ve bu şutla çok oynar tabii ama hani biraz hantallığıyla uğraşırsınız açıkçası. Canavar gibi bir takım arkadaşlar. İkonların gitmesiyle bu gelince daha iyi olmuş. İkonlardan tabii Vieira açma ihtimaliniz falan var tabii de. <laughs> Yani Mateus muydu? Kalkan. Lahm falan. Ama bu takım daha iyi görünüyor şimdilik bence. İkonlar gelecek mi gelmeyecek mi? Bu sorunun cevabına göre belki de önümüzdeki günlerde bu takımların üstüne bir de ikonlar eklenebilir. O zaman Zaten şaka gibi oluyor paketlerdeki şeyler. İster bekleyin, ister şimdi açın. Zaten her türlü bulursanız buluyorsunuz, bulamazsanız bulamıyorsunuz. Öyle. Sanırım bugünlük bu kadar. Güzeldi, ben bugün eğlendim. İçerikler fena değil. Görev de gelmiş, oynamalık. Tamam. Şimdilik elveda diyelim. Yarın görüşürüz diyelim. İyi akşamlar diliyorum. Dikkat edin. Dedim ve gördüm ki 12. adamlar da gelmiş. O yüzden onlara da bakacağız. Ronaldo gelmiş çünkü. Hani Popp'la ilgilenir misiniz çok bilmiyorum ama Ronaldo'ya kesin bakalım. Ona bakmadan gitmeyelim. Ronaldo çünkü başka bir seviye arkadaşlar. Quick step vermişler. Çok iyi olmuş. Power shot zaten vardı. Akrobatik, aerial, hava hakimiyeti var zaten. Çeviklik denge vermişler ve canavar gibi bir kart olmuş. Yani her yıl olduğu gibi yılın takımı Ronaldo. Çıkarsa Dinamo basıyorsunuz kesinlikle. Ve yani oyundan keyif almanızı sağlayacak bir kart. Öf, çok iyi görünüyor. Her sene imrendiğim bir kart <laughs> tabii. Ronaldo ayrı bir seviye arkadaşlar oyunda yani çok. Popp da çok iyi olmuş. Plase ve hava hakimiyeti için Trivela, akrobatik, Popp bayağı iyi görünüyor. Popp çok iyi görünüyor. Şu an bayağı inanamıyorum bu karta. Buna da engine basardım ben. Ya engine ya katalizör. Uf, sıra dışı olmuş bu da. Güzel güzel. Zayıf ayağı 5. Evet. Bu kartın ben 1 milyonun üstünde olacağını düşünüyorum. Hatta 2 milyonun üstünde olacağını, 2 demeyelim de takımı ligi zayıf olduğu için ama Oberdorf'la falan çok sık görürüz bence takımlarda. Çok iyi görünüyor çünkü. Güzel. Şimdi gerçekten kapatıyorum. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.